Ney sana ne kardeşim? Tamam bir kadında ne arıyorsun diyorum ya. Merak ettiğim şey bu. Namazında niyazında demeyeceğim kardeşim.
Can senin bir fotoğraflarını buldum.
Namaz niyaz ne aynen ya.
Can.
Boş savunmaları yapma.
Sen ne arıyorsun la bir kadında?
Söyleyeceğim ben. Ayhan söylesin.
Söyle söyle sen söyle.
Vallahi ben bir kalça, güzel bir dolgun kalça.
<laughs>
Çay bardağı gibi olacak ama değil mi Horto? Lan bu ne oldu yine?
Sapık ya.
Azdı mı lan bu, kütlendi bir şey oldu buna.
Sapık.
Sen niye kitleniyorsun devam?
<laughs>
Arda Turan gibi niye kitleniyorsun sen?
Kim?
Düşünüyorum böyle devamlı.
Ben mi?
He sen.
Ben mi?
E ben sizi dinliyorum.
Horto'ya diyorum Horto'ya ya. Neye
Ortaya diyor.
Abi ben ben şu anda seninle olan samimiyetim biraz düşürdük.
kitleniyorsun sen? Niye düşünüyorsun?
Yani çünkü benden özür dilemen gerekiyor.
Eyvallah Yiğit. Yiğit eyvallah kardeşim sağ olasın.
Orto.
Yani ne yaşadın yani?
Sen özür dilesene lan adamdan.
Ne yaşamış olabilirsin ya?
Özür dileyecek abi.
Bir dakika, Orto beni dinler misin be?
Dilemiyor.
Şşt, alo.
Heh.
Dayı harbi diyorum bak saçını sakal. Nasıl yapıyorsun oğlum onu ya? O saçı nasıl yapıyorsun?
Sen telefonla mı konuşuyorsun?
Bana bir açıkla ama.
Ayhan bence bunda şey var ya. E, çimento mu sürüyor kafasına? Ne yapıyor bu? Bu yani
Dayı ben bilmiyorum.
Sen
Ben böyle bir malzeme görmedim daha önce.
Benim spreyden
sprey
telefonla mı konuşuyorsun?
kullanıyor ya.
de değil dayı bu ya.
Sprey jöle.
Bu sprey değil ya.
Hayır gerçekten. Bir dakika gerçekten merak ettiğim için nasıl yapıyorsun?
O sprey jöle, sprey jöle.
Nasıl bir malzeme görmedin?
Ha?
Malzeme derken
O sprey jöle kullanıyor.
nasıl bir malzeme görmek isterdin?
Benim kullandığım bana.
Oğlum sen de pis bir herifsin ya Porto.
Ya
Ya sen çok sapık oldun harbiden. Bak ya misafir gelmiş adam dediğin lafa bak. Nasıl bir malzeme görmek istiyorsun?
tamam şimdi adam malzeme diyor. Adam saçtan bahsetsin en azından anlaşılır.
Tam saçtan bahsediyor. Nasıl sabitliyorsun oğlum?
Oğlum saçtan bahsediyorum.
Bu nasıl harbi lan? Bu taş gibi bir şey lan.
Baksana kamera, kameranın dışında kalıyor saçımı.
<laughs> Kameraya sığmıyor harbiden.
Ben hortumu savunamıyorum çünkü hortum.